Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Ankara Yenimahalle'deyiz. AUTO GOLD Servis Detailing markasının konu olduk. Yanımızda firma sahiplerimiz bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Mutlu Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız Murat
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere. Ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği tüm hizmetleri aktaracağız. Ama öncesinde sizleri de yakından tanıtmak istiyorum. Tolga Mutlu Sapmaz kimdir? Bu sektör ne zaman nasıl girdi?
Evet, Tolga Mutlu Sapmaz bu sektöre iki bin yedi yılında girdi. iki bin yedi yılından beri hem araç bakım hem detailing, aksesuar olarak hizmet vermekteyiz. Ee, verdiğimiz hizmetlere iki yıl birebir garanti veriyoruz hem işçilik hem parça konusunda. Böyle.
yirmi yediye yakındır da baktığımız zaman sektördesiniz.
Tabii ki.
Peki. Sizleri tanıyalım Murat Bey.
Merhaba.
Murat Gündüz kimdir? Bu sektör ne zaman nasıl girdi?
İsim Murat Gündüz. kırk iki yaşındayım. on iki yaşından beri bu işi yapıyorum. doksan üç yılında girdim bu sektöre. Ee, son iki bin yediden bu tarafa da kendi iş yerimizde çalışıyoruz. Ee, yaptığımız işler oto tamir bakım, pastacılığa, boya koruma, detaylı temizlik, e, araç partikül temizliği ve kalifer petek temizliği üzerine çalışıyoruz. Aynı zamanda da e, partikül ve E G R D B F çözüm merkeziyiz.
AutoGold'da bölgemize açılalı iki ay oldu. Doğru mu?
Biz e, daha önce yerimiz başka yerdeydi. Buraya taşınalı iki ay oldu. Daha hizmetlerimizi daha da geliştirerek yoluna devam etmeye çalışıyoruz. Yani yaptığımız işlerin garantisini veriyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, tanınmış markaların
Ürünlerini kullanıyorsunuz.
ürünlerini kullanıyoruz.
Ya sizleri de kutluyorum. Bölgemize böyle değerli bir marka kazandırıp istihdam yarattığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi burada baktığımız zaman hem servis, tamir bakım hizmeti var, hem detaylı hizmeti var.
Evet.
Evet.
Hani birazcık bunları açalım. Detaylı olayı nasıl oluyor?
Şimdi detaylı olayı müşterimizin isteğine göre iç, dış, motor, yani A'dan Z'ye her şeyi yapabilecek ekipmana, kapasiteye sahibiz. Pastacılığa, boya koruma, seramik kaplama, detaylı iç temizlik, motor temizliği, P D F kaplama, yani hemen hemen her işi yapabiliyoruz. O kapasitedeyiz ve yaptığımız işlerde dünya markalarını kullanıyoruz, tercih ediyoruz. Ne biz problem yaşayalım, ne müşterimiz problem yaşasın, herkes memnun olsun diye.
Peki bu işlerde bir garanti süreci var mı?
Tabii ki var. Yani biz yaptığımız her işe iki yıl garanti veriyoruz.
Yani sadece bu e, kaplamayla alakalı değil sanırım.
Tabii ki kaplamayla alakalı değil. Kaplama olsun, pastacılığa olsun.
Yani uygulama yaptığımız araca birkaç öneri sunuyoruz. Bizim sunduğumuz önerileri de araç sahibi uygularsa yaptığımız her işe iki yıl garanti veriyoruz.
Peki birazcık ürünleri konuşalım. Çünkü baktığımız zaman hassas bir sektör. Yani insanlar size milyarlık, milyonluk araçlarını teslim ediyor.
Evet. Evet.
Burada güven, ustalık, profesyonel çok önemli.
Evet.
Hani ürünleri nereden, nasıl tedarik ediyorsunuz?
Ürünlerimizi biz direkt tedarikçi firmalardan, ithalatçı firmalardan belli başlı markalar kullanarak herkesin bildiği piyasada artık yerleşmiş
Yani önemli ve kendisini tanıtılmış markaların ürünlerini kullanıyorsunuz.
markaları tercih, tabii ki, tabii ki onları kullanıyoruz. Öyle fason, merdiven altı ürünler kesinlikle ne dükkanımıza sokarız ne kullanırız.
Zaten burada gördüğünüz gibi gayet şeffaf bir hizmet veriyorsunuz müşterinize.
Evet. Evet.
Sizleri tebrik ediyorum. Evet Murat Bey, birazcık da tamir bakımı konuşalım. Burada her araca hizmetiniz var mı? Bu süreç nasıl ilerliyor?
Şimdi e, tamir bakım olayı hassas bir konu biliyorsunuz. Araçların periyodik bakımları vardır belli kilometrede yapılan. Bunları e, zamanında yaptırırsa müşterimiz herhangi bir sıkıntı yok. Ama bunların zamanı geçtiği zaman sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden bizim insanlara önereceğimiz araçların yağ bakım kilometreleri, işte triger kayışı değişim kilometreleri, zincir değişim kilometreleri, debriyaj değişim kilometreleri ve en önemlisi bunu yurt dışında net yapılıyor. Ama bizim ülkemizde daha tam oturtturamadığımız bu partikül temizleme kilometresi her araca minimum yirmi bin, maksimum otuz bin kilometre bir yapılması gerekiyor. Bunu biz hani ülkemizde oturtturmaya çalışıyoruz. Onun için de son sistem cihazlarımızı aldık. Ama e, tabii herkese bunu izah edemiyoruz. Çünkü Türkiye'de belli bir alışagelmiş bir olay var. Bir parçanın bakımı zamanında değil, yolda kaldıktan sonra yapılıyor ve o zaman da temizlik yapma kurtarmıyor, e, herhangi bir yazılımsal bir olay kurtarmıyor. Fabrikanın işte bir yakıt sisteminde bir fabrikada en az beş yüz kişi çalışıyor ama beş yüz kişinin aylarca günlerce uğraşıp karar verdiği bir sistemi biz on dakikada iptal ettirebiliyoruz.
Yani en doğrusu aslında periyodik bakımları doğru zamanda yap.
Periyodik bakımlara doğru zamanda, doğru ustalara, doğru malzemeyle, doğru cihazlarla yapılması.
Peki siz burada tamir bakım olarak neler yapıyorsunuz?
Tamir bakım olarak yani araçla ilgili e, yani kaporta boyamız yok burada. Bizim tamir bakım olarak e, araç bakımları, fren balata değişimleri, işte e, motor revizyon, silindir kapak revizyon, ön düzen revizyonları, yani aracın mekanik olarak her şeyini burada tamir edebiliyoruz.
Peki bu hizmette bir marka ayrımınız var mı? Her marka aracı bakabiliyor musunuz?
Aslında daha mesleğe başladığımızda marka ayrımımız vardı. Peugeot Citroen olarak çalışıyorduk. Ama son on beş yıldır marka ayrımı yapmıyoruz. Girmek istediğimiz markaların da eğitimini aldık. Bunların bize tabii test cihazları, arıza kodları hepsi elimizde mevcut. O dolayı şu an bir marka ayrımımız yok. Ve böyle e, insanların da kulağında kalması için aslında bir şey söylemek istiyorum. Yani Sevgilinize bakmazsanız gider. Ama aracınıza bakmazsanız kalır. O yüzden araç bakımları önemli.
Yani aslında bu biraz şuna benziyor. Yani parasını değil arabasını seven gelsin diyoruz değerli izleyicilerimiz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki Mutlu Bey, bir araç size geldiği zaman detaylı temizlik adına kaç günde araç sahibi aracını alabiliyor ve bu işlemler detaylı olarak nasıl ilerliyor?
Şimdi araç sahibinin istediği hizmete göre bir günle üç gün arasında bir işlem süreci var. Yani e, araç iç temizliği dediğimiz zaman, detailing dediğimiz zaman biz aracın içini komple söküyoruz. A'dan Z'ye döşemeleri, taban halısını, yani çok detaylı yapıyoruz. Bu yüzden bizim işlem sürecimiz normal piyasadaki diğer firmalara göre bir gün daha fazla oluyor. Yani maksimumda A'dan Z'ye bu işlemler için üç gün bir aracın bizde kalması yeterli.
O da tam anlamıyla araç sahibi bir hizmet isterse.
Tam anlamıyla. Evet.
Peki markanızı rakiplerinizden ayıran bir özellik var mı?
Ya, tabii ki var. Birincisi sektörde çok uzun yıllardır hizmet veriyor olmamız. Bu işle ilgili tecrübemiz, e, kullandığımız ekip, ekipman hepsi bizi bir adım öne çıkarıyor.
Peki ileri yönelik hedef ve amaçlarınız var mı?
Yani tabii ki markalaşmayı istiyoruz. Yani ilerleyen süreçte dediğim gibi ikinci, üçüncü şubeyi açıp yani işimizi biraz daha büyütüp biraz daha fazla kitlelere ulaşmak istiyoruz.
Yani hem aslında mevcut yerinizi büyütmeyi hem de personel kadronuzu arttırmayı hedefliyorsunuz.
Aynen öyle.
Umarım hedefleriniz gibi de gider.
Teşekkür ederim.
Peki Murat Bey, baktığımız zaman marka olarak son teknoloji cihazlarla hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Ya bu cihazları ve özelliklerini konuşalım biraz.
Bu cihazla özelliklerini konuşalım. Ee, biz aslında uzun zamandır bu cihazı kullanmayı ve bu hizmeti vermeyi düşünüyorduk. Tabii uzun süreç, uzun bir e, zaman araştırdıktan sonra e, marka belirtmek istemiyorum. Bir cihazımızı aldık. E, bu cihazın şöyle bir özelliği var. Şimdi araç D P F tıkanma veyahut da arızalanması, yanma e, şikayetiyle geldiği zaman biz bunu direkt Aa, müşteri geldi hemen D P F'ini temizleyelim gönderelim tarzında değil. Önce araç test cihazına bağlanıp hakikaten arıza partikül filtresi veyahut da E G R veyahut da D P F'nin vermiş olduğu arıza var mı diye bakıyoruz. İkinci aşama cihazımızı bağlıyoruz. Cihazımız ilk ölçümü yapıyor. İlk ölçümde işte belli e, ölçüler var. Bunlar diyor ki misal dört yüz elli, dört yüz ve dört yüz elli üzeri basınçta tıkalı olan araçları zaten temizlemeyin diyor. Yani bu ya partikül filtresinin eridiğini veyahut da kırıldığını söylüyor. Ama dört yüze kadar, basınç dört yüze kadar olan araçlarda temizlik yapabileceğimizi, temizliğini yapıyoruz.
Araç jenerasyon yapılıyor. Jenerasyondan sonra tekrar ölçüm yapıp müşterimize araç plakası, firmamızın ismiyle çıkan araç plakası, e, kilometresi ve temizlik oranlarını, temizlemeden önceki oranı, temizledikten sonraki oranı çıkartıp müşterimize rapor halinde veriyoruz.
Tüm raporları sunuyoruz güya size.
Tüm raporları sunuyoruz. Yani müşterimiz ya ben bu işi burada yaptırdım ama oldu mu olmadı mı gibisinden kafasında bir herhangi bir problem olmuyor. Ki bu araç satacağı zaman da müşterinin, şimdi herkes aracı yani satmak için alınıyor belli bir süre sonra herkesin aracı satılık. Ondan dolayı satarken de bunu karşı tarafa ben bu kilometrede bu işi yaptırdım gibisinden sunabiliyor. Zaten bizim e, yaptığımız diğer işlerde de, tamir bakım işlerinde de bizim müşterilerimizin e, bilgilerini tutuyoruz. Araç kaç kilometrede gelmiş, hangi tarihte gelmiş, hangi işlemler yapılmış. Bunları bizim devamlı olan müşterilerimiz, zaten yıllar boyunca olan müşterilerimiz de bu sektöre başlayalı işte ben otuz bir otuz iki sene oldu ve yirmi yıldır çalıştığım müşterilerim var. Ve hala bilgileri bende vardır. Araçlarda ne yapıldı, kaç tane araç alıp sattığına kadar bilgilerini çıkartabiliriz yani.
Tüm bilgileri zaten sizin hafızanızda mevcut.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki bir kampanya süreciniz var mı marka olarak? Çünkü burada detaylık var, tamir bakım var.
Şimdi öncelikle e, böyle bir yer insanların aslında istediği bir yer. Yani ben aracımı götürdüğüm zaman benim hem bakımım yapılsın, hem pastacılığım yapılsın, hem detaylı temizliğim yapılsın, hem e, işte rahat bir ortamda oturayım, çayımı içeyim, kahvemi içeyim, sıcak bir ortamı televizyon karşısında böyle e, yağın kirin pasın içine değil de böyle ev konforunda insanların, evet elimizden geleni yaptık.
Yani çok modern bir yer yaratmışsınız kendinize marka.
İnsanların bu şekilde e, kendini rahat hissedebileceği bir yer yapmaya çalıştık. E, inşallah başardığımızı da düşünüyorum. Daha da iyi olacak. E, kampanyalar hakkında bilgi verecek olursak zaten araç bakım kampanya, çünkü bakım dediğimiz zaman çok çeşitli bakımlar var. İşte yağ bakımı, fren bakımı, e, sıvı bakımları falan. Ama standardımızda biz araç bize yağ bakımına geldiği zaman biz müşterimizin yağ bakımını yapıp, sıvı kontrollerini yapıp, balata kontrollerini yapıp e, teslim ediyoruz. Teslim etmeden önce de far temizliği ve motor temizliği zaten ücretsiz olarak biz veriyoruz.
Bunu da buradan duyurmuş olalım.
Aynen.
Peki ileri yönelik hedef ve amaçlarınız var mı?
İleri yönelik hedefli amaçlarımız var tabii. Öncelikle Allah'tan sağlık. Haricinde e, tabii ki işimizi büyütmek için biz bu sistemi kurmaya çalışıyoruz. İnşallah Allah sağlık sıhhat verdiği sürece ikinci bir şube, üçüncü bir şube, daha büyük bir yer hedefimiz var.
İnşallah hızlı gider diyelim. Peki son olarak markanızı tercih eden müşteri buradan neler söylemek istersiniz?
İnşallah, sağ olun. Ne söylemek isterim? Yani biz hizmet için buradayız. Arabasını seven bize gelsin.
Peki sizlerden son sözlerinizi alalım Tolga Bey. Buradan sizi tercih eden müşteri neler söylemek istersiniz?
Evet, gerçekten hizmet için buradayız. Yani ticari kaygıları bir kenara bıraktık.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz şimdiden.
Ben de sizleri kutluyorum. Uzun yıllardır sektörde olup böyle bir bölgemize değerli marka kazandırdığınız için ve aynı zamanda baktığımda hani maddi odaklı değil, tamamen müşteri memnuniyeti odaklı çalışan bir markasınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Umarım ilerleyen zamanda da hedefleriniz, amaçlarınız gibi her şey yolunda gider diyelim.
Evet. Benim e, ustamın bir sözü var, bunu da buradan söyleyeyim. Müşterinin önce gönlünü, sonra parasını alacaksın. Gönlünü aldığın zaman zaten para gönül rahatla veriyor. O yüzden hizmet, kaliteli hizmet. Biz de gelsinler, yardımcı olalım.
Evet, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, Ankara Yenimahalle'den Auto Gold Servis Detailing markasına aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.